Bugün efsane bir kapışma var arkadaşlar. Çok fena bir yarış olacak bugün. Bugün neredeyiz? Parkuru bilenler var mı? Bir bakın bakalım. Bugün havuz parkurundayız arkadaşlar. Havuz parkurunda ise kaptanın arabalarını hatırlıyorsunuzdur. Kurtarmıştık. Hırsızlar bunları çalmıştı. Kaptanın arabaları gerçekten çok güzel. Bir yanda da Türk polis arabalarımız var. Bakalım bugün bu zorlu havuz parkurunda kaptanın arabaları mı, Kaptan Amerika'nın arabaları mı yoksa Türk polis arabalarımız mı kazanacak, hep beraber göreceğiz. Siz hangi arabayı destekliyorsunuz? Yorum bölümüne yazmayı ve üç saniye içerisinde videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum destekleriniz için. Videoyu beğenip kanala abone olduysanız sizin kahramanınız parkuru bitirecektir. Hadi arabalara bir yakından bakalım. Abi çok güzel ya. Baksanız abi şunlara. Corolla gerçekten güzel gözüküyor. Yanında Tucson var. Hemen burada Fluence, burada ise Linea bizlerle. Türk polis arabalarını yenmek hiç kolay olmayacak, onu söyleyeyim. Yani kaptanın arabaları bile olsa hiç kolay değil. Burada Bugatti Veyron'u görüyorsunuz. Kaptanın arabası çok güzel bir arabaydı. Burada Ferrari sekiz yüz on iki Superfast var. Thor kullanacak. Yanında Koenigsegg Jesko. Bugün Superman'in ve burada ise B M W M üç Baldi'nin arabası olacak arkadaşlar. Arabalar o kadar güzel ki anlatmaya gerek yok. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Önce örümcek başlayacak. Sonra diğer kahramanımıza devam edeceğiz. Hadi bakalım örümcek arabasına binsin ve başlasın arkadaşlar. Arabanın içini dışını gördünüz. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Havuz parkuru en tehlikeli parkurlarımızdan ama benim de en eğlendiğim parkurlardan bir tanesi. Bakalım Renault Fluence neler yapacak? Şu an için gayet güzel ama dikkat. Aman abi rüzgar gülü dikkat et. Hoppa dikkat. Çok iyi başladı. Umarım havuza atlayışta da güzel bir performans gelir. Şimdi abi bakın buraya geldikten sonra hızlanması gerekiyor. Çünkü havuza yetişmesi için çok hızlı gitmesi lazım. Şimdi uçuş. Havuz parkuru muhteşem gözüküyor ve ilk performans sanırım başarılı mı geliyor? Ve yapma bunu be. Abi yapma bunu ya. Gerçekten yapma bunu. Yani o kadar yakındı ki havuza atlamaya. Abi bakın şuraya düştü. Bak bak burada bak. Hatta hasar almış. Yani buraya düştü. Oraya değil de şu suyun içine düşse ve buradan da gelip uçsa parkuru tamamlayacak. Ha, buradan uçmak zorunlu değil biliyorsunuz. Ama havuza düşmek zorunda arkadaşlar. İlk diskalifiye örümcekten geldi. Kaptanın arabaları mı? Türk polis arabalarımız mı kazanacak? Hadi bakalım yorumlara yazın favorinizi. Videoyu beğenin, kanala abone olun ki kahramanlarımız destek olsun arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi sıradaki kahramanımızla devam ediyoruz.
Kaptanla devam ediyoruz. Çok güzel bir araba. Bakalım performans konusunda neler yapacak. Bugatti Veyron ve zorlu havuz parkurunda performansı nasıl olacak? Göreceğiz arkadaşlar. Arabayı görüyorsunuz abi. Araba çok güzel değil mi? Bayağı iyi gerçekten. Umarım kaptanın performansı iyi olur. İyi bir performans gelir. Ben kaptana güveniyorum arkadaşlar. Arabası zaten çok güzel. Bugatti Veyron karşınızda. Kaptan Amerika'nın arabası. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yakın zamanda çok farklı arabaları kurtarmaya gideceğiz. Haberler geliyor. Franklin bize haber gönderiyor. Yakında gideceğiz. Çok şaşıracağınız çok özel arabalar geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Aman dikkat. Dikkat kaptan. Şimdi hızlanmalısın dostum. Bas gaza. Sanırım havuz gelmiyor mu? Abi yapma bunu be. Abi yapma bunu ya. Yine diskalifiye gününe mi geldik arkadaşlar yoksa? Yine diskalifiye. Bu hatta şöyle söyleyeyim, örümcekten daha kötüydü. Örümcek en azından buraya düşmüştü. Kaptan hiç suya bile yaklaşamadı. Havuzun kenarına bile yaklaşamadı. Gerçekten kötü oldu. Gerçekten kötü bir diskalifiye geldi. Siz burada güneşlenmeye devam edin Kaptan Örümcek. Biz de sıradaki kahramanımızla bu zorlu havuz parkuruna devam edelim. Demir Adam'la devam ediyoruz. Karşınızda Hyundai Tucson var. Muhteşem bir araba. Sevilen arabalardan bir tanesi. Bakalım performans konusunda nasıl olur, neler yapar? Onu ben de sizler gibi bilmiyorum arkadaşlar. Beraber öğreneceğiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Araba çok ağır, fark ettiyseniz bakın dönüşlerde falan bayağı yavaş kalıyor Hyundai Tucson. Büyük bir S U V. <gasps> Abi ne yapıyorsun ya? Abi Türk polis arabası. Demir adam. Allah'ım ya. Abi rüzgar gülüne nasıl çarparsın ya? Abi gerçekten yani bu yapılacak en büyük hata be dostum. Abi yani gerçekten olacak gibi değil ya. Rüzgar gülüne nasıl çarpıyorsun demir adam ya? Hiç konuşmuyor, bir şey de demiyor. Bayağı üzgün. Neyse daha fazla üzmeyelim arkadaşlar bence demir adamı. Olsun, bir sonrakinde başarılı olur. Oo küstü gidiyor. Vallahi üzüldü bayağı. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir diskalifiye daha geldi. Şu ana kadar hem Türk polis arabalarımız hem kaptanın arabaları gerçekten kötü performans sergiliyor. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak? Baldi ile devam ediyoruz. Bakalım Baldi'nin performansı bugün nasıl olacak? Artık bir başarı istiyoruz. Değil mi arkadaşlar? Bir başarı istiyoruz artık. B M W M üç bence bunu yapabilecek en iyi arabalardan bir tanesi. İçi falan abi. Bu ne ya? Çok güzel değil mi arkadaşlar? İnanılmaz güzel gözüküyor. Bakalım B M W M üç bugün nasıl bir performans gösterecek? Ben çok merak ediyorum.
Kırdın. Kırınca kayboluyor. Abi yapma Baldi ya. Abi yoldaki engelleri kırma. Dikkat et. Bekle. Bekle. Şimdi geç. Son anda. Vallahi yine vuruyordu. Çok dikkatli olması lazım kahramanlarımızın. Baldi şu an için M üç ile coştu gidiyor vallahi. Umarım havuz atlayabilir. Zor bir parkur olduğunu görüyorsunuz. Ama M üç çok güçlü bir araba arkadaşlar. Unutmayın. Güzel de bir uçuş geldiğini hissediyorum. Havuz geliyor. Bu sefer geldi, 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 geldi. Ve geldi. Allah, arabadan düştü. Kalk Baldi. Abi size dedim. Havuz geliyor arkadaşlar. Şimdi bir de binsin. Araba gidecek mi? Motor durdu be. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. <laughs> Arabanın motoru durdu. Hani şuradan binip uçsun isteyecektim rampadan ama uçamadı. Hiç sıkıntı değil. Zaten havuza düşmeniz yeterli. Ha, rampadan uçarsalar ekstra bonus olur diyecektim ama olmadı. Olsun. Helal olsun Baldi'ye. Gerçekten güzel bir performans geldi. M üçün bitireceğini çok düşünüyordum zaten. Söylemiştim parkura başlarken ve de öyle oldu. Tebrikler Baldi ve M üç diyoruz. Sıradaki kahramanımızda devam edelim arkadaşlar. Sıra Batman'de. Batman'in arabası da ülkemizde en sevilen Türk polis arabalarından. Fiat Linea arkadaşlar. Linea'yı herhalde bilmeyen yoktur değil mi? Çok sevilen ve çok kullanılan Türk polis arabası Linea. Bakalım performansı nasılmış? Batman bize göstersin arkadaşlar. Aman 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 Allah. Abi yani ya bu hatayı yapmak için çok uğraşmak lazım. Batman vallahi artık yani abi getirmeyeceğim sizi parkura ya. Bu ne abi ya? Ya rüzgar gülünün çarpacağını görüyorsun Batman, niye gidiyorsun üstüne üstüne hala? Yine olmadı arkadaşlar. Like'lar gelmiyor demek ki. Kahramanlarımız moral bulması için videoyu beğenmeniz lazım. Kanala abone olmanız lazım. Ücretsiz bunlar. Bunları yaparsanız başarı gelir. Yoksa maalesef diskalifiyeler gelmeye devam edecek gibi gözüküyor. Batman de gitti. Linea da gitti. Türk polis arabaların tamamı diskalifiye şu ana kadar. Kaptanın arabaları iyi gidiyor. İyi gitmeye başladı. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Süpermen'le devam ediyoruz. Karşınızda Koenigsegg Jesko var. Koenigsegg Jesko inanılmaz bir araba arkadaşlar. Yani çok güçlü, çok hızlı ve dünyada nadir arabalardan bir tanesi. Kaç tane var bilmiyorum ama herhalde bir elin parmağı sayısını geçmez. on taneden ne bileyim on iki taneden fazla değildir herhalde. Ama ee, mükemmel bir araba. Onu söyleyeyim. on tane var mı dünyada bilmiyorum. Bilen varsa yazsın yorumlarda. Çok güçlü. Lafımı geri alıyorum. Abi böyle araba olmaz olsun ya. Bu ne abi ya? Böyle araba olmaz olsun ya.
Ya iki dakika sevindik. Yani iki dakika sevindik değil mi? Sürdü mü iki dakika? Bence sürmedi. Ne yapıyorsun Süpermen? Abi ne yapıyorsunuz ya? Abi nadir dedik, çok iyi dedik. Bir de yüzüme bak, yüzüme ha, yüzüme bak. Abi iki dakika sevindik ya. Görüyorsunuz değil mi olanları? Yani abi gerçekten bugün bir gariplik var. Yani e, yapamıyorlar abi. Parkuru bitiremiyorlar. Hadi bitirmeyi geçtim. Çok garip sürüyorlar bugün kahramanlar arabalarımızı. Maalesef yine olmadı. Bir diskalifiye daha geldi Superman ve Koenigsegg Jesko'dan. Bakalım son Türk polis arabamız bugün neler yapacak? Recep abiyle devam ediyoruz. Yine çok sevilen arabalardan bir tanesi. Artık arabayı övmeye korkuyorum arkadaşlar. Çünkü arabayı ben övdükçe diskalifiye geliyor. Anlamadım. Yani bilmiyorum niye böyle. Bugün gerçekten havuz parkuru kahramanlarımızı aşırı zorluyor gördüğünüz üzere. Bakalım Recep abi Toyota Corolla ile neler yapacak. Hazırsanız Recep abi çoktan başladı abi. Hadi bakalım. Abi dikkat Recep abi, korkuyorum ha. Vallahi korkuyorum abi. Şu, şu rüzgar gülünden bir kurtulun ya. Ha şöyle geç ya. Abi rüzgar gülüne niye bu kadar takılıyorlar? Ben gerçekten anlamadım ya. Aşırı takılıyorlar bu rüzgar güllerine. Ya inanılmaz sıkıntı. Bakalım göreceğiz tabii. Performans henüz bitmiş değil çünkü havuz uçması lazım. Şimdi uçuş geldi. Ben uçabileceğini sanmıyorum. Çok yavaş kaldı. Oo, çok yavaş. Abi suya bile düşemeyecek ya. Abi bu ne ya? Gerçekten bu ne abi ya? Düzelt şu arabayı be. Recep abi ne oluyor abi size ya? Gerçekten ne oluyor ya? Recep abinin evi biliyorsunuz. Miras kalan bir ev var, çiftlik evi. Onun inşaatı başlıyor yakın zamanda. İkinci bölümü çok isteyenler var. Gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Recep abinin kafası orada hala. Evi nasıl yaptıracağını düşünüyor. Bugün de maalesef Corolla ile diskalifiye oldu arkadaşlar. Yine olmadı. Yine olmadı, yine olmadı. Bakalım son arabamız ve son kahramanımız havuz parkurunda neler yapacak. Thor'la devam ediyoruz. Artık son performansı izleyeceğiz. Günün son performansı. Bakalım Ferrari sekiz yüz on iki Superfast ve Thor'dan nasıl olacak çok merak ediyorum. Şu ana kadar Baldi B M W M üç ile biliyorsunuz parkuru tamamladı. Onun dışında tüm Türk polis arabaları ve bütün kaptanın arabaları parkuru bitiremedi maalesef. Çünkü parkur gerçek anlamda zor bir parkur. Herkesin bitirebileceği parkurlardan değil. Aman abi korkutmayın adamı ya. Bas. Bas abi. Çok korkutuyorlar arkadaşlar. Vallahi beni çok korkutuyor bunlar.
Şimdi buradan yavaştan dönüşünü yaptı. Şimdi hızlanması lazım. Şimdi uçuş da geldi abi. Buradan havuz çıkar. Buradan havuz çıkar. Buradan havuz çıkar. Havuz. Havuz geliyor mu? Ve işte bu kadar. Bir de uç, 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 uç. Durma, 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 durma. Ve, ve, ve. Allah, yavaş ol. Abi olay budur işte ya. Kaptanın arabalarının ne kadar güçlü olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bonus bile yaptı Thor. Yani rampadan uçarak bonusu tamamladı. Baldi M üç ile biliyorsunuz bonusu yapamamıştı ama bize önemli olan bonus değil, havuza atlayabilmesiydi. M üç ve Ferrari gerçekten çok güzeldi. Kaptanın arabaları Türk polis arabalarını çok fena yendi. Hiç beklemiyordum abi. Bizim Türk polis arabalarımız herkesi yeniyor normalde ama kaptanın arabalarına karşı maalesef başarısız oldular ve yenildiler. Demek ki takipçilerimiz arasında kaptanın arabalarını destekleyenler daha fazla. Türk polis arabalarını destekleyenler, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki parkurlarda Türk polis arabaları yeniden kazanmaya başlayacaktır arkadaşlar. Zor bir parkur ama eğlenceliydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugün en sevdiğiniz parkurlardan bir tanesindeyiz arkadaşlar. Uçma parkurundayız ve hem de benim de çok beğendiğim bir uçma parkurundayız bugün. Gerçekten güzel arabalarımız var. Arabalara şöyle bir uzaktan bakalım. Renault ailesini görüyorsunuz. Renault ailesinin en sevilen arabaları bizlerle bugün. Siz favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve üç saniye içerisinde de hemen videoyu beğenin, kanala abone olun ki favori arabanız parkuru tamamlasın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum videoyu beğenip kanala abone olduğunuz için. Desteklerinizden dolayı bugün de kahramanınız muhtemelen parkuru tamamlayacak arkadaşlar. Arabalara bir yakından bakalım. Burada Renault Clio'yu görüyorsunuz. Eğer favori arabanız buysa zaten videoyu beğendiniz, muhtemelen parkuru bitirecektir arkadaşlar. Yanında daha önce hiç getirmediğim bir araba var. Bilenler muhakkak vardır. Renault Megane'ın E-Tech modeli. Megane'ın elektrikli versiyonu yani. Çok güzel bir S U V. Gördüğünüz gibi Megane'ın elektriklisi çok güzel duruyor. Yanında Renault Express var. Yine bir ticari arabalardan bir tanesi. Burada Renault Fluence var. Renault Fluence hepiniz biliyorsunuz. Yanında Renault Megane'ı görüyorsunuz. Megane'ın normali, gri olan da elektriklisi arkadaşlar. Burada Renault Symbol, burada Renault Trafic ve son olarak da dağ keçisi Toros'u görüyorsunuz. Arabalar gerçekten çok güzel. Renault ailesi bugün bakalım uçma parkurunda neler yapacak arkadaşlar. Hazırsanız bence videoyu beğenmişsinizdir zaten. Kanala abone oldunuz. E, favori arabanızı da yazdınız. Örümcek hadi başla dostum. Herkes hazır. Biz zaten hazırız arkadaşlar. Bakalım örümceğin performansı nasıl olacak. Arabayı şöyle bir bakın öncelikle. Gerçekten çok güzel gözüküyor Renault Express. Umarım uçma parkurunda en uzağa uçanlar arasında olur ve başladı bile.
İleride komple hızlandırıcılar var gördüğünüz üzere. Orada araba artık en üst hıza ulaşıyor. En üst hıza ulaştığı için de çok iyi yerlere uçabilme ihtimali var. Bakalım göreceğiz tabi. Şu an için iyi gidiyor ve vay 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 vay, bayağı iyi uçtu arkadaşlar. Sağlam bir gidişi var ama düştüğü nokta bizim için çok önemli biliyorsunuz. Nereye düştüğünü görmemiz lazım. Renault Express biraz sürüklenme yapması lazım. Çok gerilerde ve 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 abi bu parkuru hatırlayanlar zaten var. O yüzden buranın da kötü bir performans olduğunu bence iyi hatırlıyorsunuzdur. Buraya düşmek gerçekten kötü arkadaşlar. Yani muhtemelen diğerleri çok daha ileriye gidecektir. Örümcek, vallahi uçtun muştun ama en azından uçtun. Ama çok da iyi uçamadın, haberin olsun. Renault Express'te Örümceğin performansını izlediniz. Hazırsanız sıradaki kahramanımızla devam edelim. Şimdi sıra kaptanda. Kaptan bakalım neler yapacak. Bugünkü Renault arabalarını görüyorsunuz zaten. Buradaki arabalar arasında en eskisi arkadaşlar. Vallahi yani Toros'un neler yapacağını çok da kestiremiyorum. Ya çok sağlam bir performans da gelebilir. Çok kötü bir performans da gelebilir. O yüzden dikkatli bir şekilde izleyelim. Bakalım Toros neler yapacak. Yalnız hareket yapma. Kaptan hareket yapma. Artistik zamanı değil abi. Bugün uçma parkurundayız. Hareket yok. Artistik hareketler yok. En iyi uçma lazım bize bugün. Bakalım Toros kaptan da neler yapacak. İyi gidiyor bu arada. iki yüzü falan geçti. Bayağı iyi gidiyor. Oo, bir Toros iki yüz elli basar mı ya? Vallahi basıyor. Abi oyunda basıyor yani. <laughs> Normal hayatta basamaz. Oyunda basıyor. Uçuşunu izleyeceğiz. Şimdi uçuş. Oy, Renault Express'i bence geçemeyecek arkadaşlar. Ya da belki sürüklenme ile geçebilir ama geçme ihtimali çok düşük, onu söyleyeyim. Ki zaten o bu ne abi? Vay vay vay, bakın Renault Express'in durduğu noktayı görüyorsunuz. Ve kaptanın geldiği yere bakın. Yani gerçek anlamda kötü bir performans be kaptan. Abi Express'e kötü dedik. Kaptan ondan da kötü çıktı. Abi biraz bassana şu arabayla be kaptan, çok kötü. Birinci olma ihtimali kalmadı arkadaşlar. Like'lar gelmiyor mu acaba desteklediğiniz kahramanı? Yapıştırın like'ları, videoyu beğenin, kanala abone olun ki kahramanınız da parkuru tamamlasın. E, siz yaptıysanız sıradaki kahramanımıza geçebiliriz. Sıra Baldi'de. Bakalım Baldi neler yapacak Renault Megane'la. Megane zaten ülkemizde en çok bilinen Renault markasının bir modeli arkadaşlar. Çok biliniyor, çok kullanılıyor. Her yerde görebileceğiniz bir araba Megane. Bakalım Megane bugün Baldi ile neler yapacak arkadaşlar. Araba zaten dediğim gibi çok güçlü değil ama iyi bir gücü var. Yani mükemmel değil ama yeterli seviyede bir gücü olan, uçma seviyesinde, yani uçma parkurunda iyi iş çıkartabilecek arabalardan bir tanesi. Arabanın gidişi falan zaten yani hızından da anlayacağınız üzere iyi gidiyor abi. iki yüz ellileri Yani göremedi ama sınırda. Bakalım Baldi nasıl uçacak arkadaşlar. Vallahi şu uçuşa bakarsak Renault Express ile Toros'un arasında bir yere düşecek gibi geliyor bana. Yani ikisinin ortasında kalacak gibi geliyor. Evet, tam da düşündüğüm gibi Megane abi buraya nasıl düşüyorsun ya? Ya bir insan buraya düşmeyi nasıl başarır Baldi? Bak orada şey var, kaptanı görüyorsunuz Toros'ta. E diğeri zaten öbür tarafta, ön tarafta kaldı. Bak havadayken söyledim size. İkisinin ortasında kalacak diye ve de öyle oldu. Ama yani şuraya düşün desek, hani böyle bir parkur yapsak, herkes buraya atlamaya çalışsın desek kimse atlayamaz. Ama istemediğiniz zaman gördüğünüz gibi çok değişik yerlere düşüş yapabiliyor kahramanlarımız. Ama Baldi'nin performansı da gerçekten iyi değildi arkadaşlar. Birincilik hala Renault Express ve Örümcek'te. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Batman'le devam ediyoruz. Şimdi de Megane'ın elektriklisi karşınızda. Megane E-Tech arkadaşlar. Muhakkak görmüşsünüzdür. Ha, çok fazla olan bir araba değil arkadaşlar ama eminim bir kez de olsa görmüşsünüzdür Megane E-Tech'i. Bakalım elektrikli Megane'ın performansı nasılmış? Göreceğiz. Şu an Batman böyle minik bir bize bir şov yapmaya çalışıyor ama bu şovlar bize sökmez be Batman. Bize hız lazım. Uçma lazım arkadaşlar, değil mi? Bize şov yapmasınlar. Bize iyi uçsunlar. Bize zaten yeterli. Şu an Megane E-Tech izliyorsunuz. Güzel bir araba. Yani görüntüsü çok güzel. Ha, gücünü bilemem arkadaşlar. Ama hızına bakarsak iki yüz kırkları gören bir elektrikli iyidir diyebilirim sizlere. Şu an için iyi bir uçuş gelecek. Şimdi uçuş. Abi bu da aynı ya. Bak ben size bir şey diyeyim mi? Baldi'nin ya biraz önüne ya biraz arkasına düşecek. Yani Toros kadar kötü değil ama e, Renault Express kadar da iyi olmayan bir araba ile... Oo, vay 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 vay. Aslında Toros'un tam yanına düştü. Minik bir sürüklenme sayesinde. Bakayım. Yani hemen hemen birazcık da olsa Baldi'nin önüne geldi arkadaşlar. Ama sonuç olarak İlk başta dedik ki Renault Express'e çok kötü dedik ya. Ya ne biçim uçuş diye kızdık örümceğe. Ama sonuca baktığımız zaman birinci sırada. Yani Renault Express'i geçebilen yok arkadaşlar. Ya bu gerçekten inanılmaz bir şey. Renault ailesi beni şaşırtıyor. Gerçekten şaşırtıyor. Durumlar enteresan bir şekilde devam ediyor. Bakalım sıradaki kahramanımız bu güzel uçma parkurunda neler yapacak.
Sıra Thor'da. Thor'un arabası da yine çok bilinen, sevilen arabalardan bir tanesi. Zaten Renault'un bütün arabaları bizim ülkemizde çok fazla arkadaşlar. Yani diğer markalara göre biraz daha ucuz olduğu için çok fazla kullanılıyor bildiğiniz üzere. Renault Fluence. Hazır mıyız? Thor hazır. Thor'a merak etmeyin. Thor zaten hazır arkadaşlar. Siz hazırsanız, videoyu beğendiyseniz, e, kanala abone olduysanız hazırsınız. Bunları yapmadıysanız bence hemen yapın. Çünkü hazır olmanız için onları yapmanız gerekiyor. Şu an için Thor'u izliyoruz. Yani arabasının hızına bakarsak o iki yüz elli geçti. Vay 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 vay. Bu arabadan iyi bir iş çıkacak söyleyeyim size. Bak şaşırmayın sonucu gördüğünüzde. Şaşırmayın diyorum bakın. Şaşırmayın, iyi bir sonuç gelecek arkadaşlar. Bak şu an gittiği yere bakın. Renault Express'in biraz arkasına düşecek. Sürüklenmeyle de Renault Express'i geçme ihtimali çok yüksek. Yapma be. Abi oraya çarpmasa, yola düşse Express'i geçebilirdi sürüklenerek. Ama Thor şu an için Megane E-Tech'i geçti. Baldi'yi geçti. Kaptan'ı geçti. Renault Express'i yine geçemedi. Abi Renault Express neymiş böyle ya? Örümcek vallahi helal olsun örümceğe. Kızdık mızdık kötü mötü dedik ama birinci hiç kimse geçemiyor. Elektrikli geldi geçemedi. Daha geçici Toros geçemedi. Yok abi geçemiyorlar. Örümcek gerçekten son zamanların en iyi performanslarından birini gösteriyor bugün. Bakalım göreceğiz. Sıradaki kahramanımız neler yapacak. Demir Adam'da devam edeceğiz. Demir Adam'ın arabası da Renault Symbol. Bu da eski bir araba, biliyorsunuz zaten Renault Symbol'ü. iki bin on bir on iki yıllarının arabası ama çok fazla var arkadaşlar. Çok fazla kullanılan bir araba Renault Symbol. Muhakkak ailenizde de vardır. Görmüşsünüzdür diyebileceğimiz arabalardan bir tanesi. Uçma parkuru gerçekten eğlenceli gidiyor ve şaşırtıcı gidiyor. Demir Adam bir dur ya. Bir şov yapmayı bırakın artık ya. Bir şovu bırakın abi. Gerçekten şaşırtıcı gidiyor çünkü sonuçlar çok ilginç arkadaşlar. Ben birinci olmak, olmasını beklemediğim bir Renault Express var. Adamı kimse geçemiyor örümceği. Yani gerçekten şaşırtıcı ve şu an Renault Symbol'ü izliyoruz. Muhtemelen en iyi sonuçlardan biri gelecek. Evet kesinlikle. Bakın söylüyorum. Renault Express'i kesin geçiyor arkadaşlar. Ya göreceksiniz zaten. yüzde doksan dokuz ihtimalle iyi bir sürüklenmede olursa tabii Renault Express'i geçmiş olacak diye düşünüyorum. Ama tabii düştüğü yer yine ya abi bak oraya tam düşüyorlar ya, sürüklenemiyorlar bu sefer. Yine aynısı oldu bak. Thor da aynısını yaptı. Tam o duvarın üstüne düştükleri için sürüklenme ihtimalleri kalmıyor. Bir de kesin geçecek dedim ya Renault Express'i. Ama olmadı bakın Megane E-Tech'i geçemedi. Fluence'i geçemedi. Express'i zaten geçemedi. Tam o duvarın üstüne düştükleri için sürüklenme ihtimalleri kalmıyor. Ha, hala ve hala örümceğin performansını geçebilen kimse yok.
Yani E-Tech geçer sandım, geçemedi. Fluence dedim, geçemedi. Megane, Toros, Sembol hiçbiri geçemiyor arkadaşlar. Ve sonuçta birinci sırada hala Örümcek ve Express var. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Süpermen'le devam ediyoruz. Renault Trafic kullanacak. Renault Trafic'in en yeni modeli diyebilirim sizlere. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Yeni Renault Trafic bir panel van araba. Arkası kapalı ve güzel arabalardan bir tanesi. Bakalım Trafic neler yapacak. Sonunda Recep abi izleyeceğiz Clio ile. Clio da Renault ailesinin en sevileni, en kullanılanlarından bir tanesi. Önce Trafic diyoruz, Süpermen diyoruz arkadaşlar. Gidişine bakarsak iyi bir performans gelecek, haberiniz olsun. Ama işte düştükleri nokta sıkıntılı arkadaşlar. iki yüz on sekize kadar düştü hızı. Abi düşerken sıkıntılı. Tam duvarın üstüne düşüyorlar. Hızlanamıyor. E, sürüklenme de yapamıyor. Bakalım bu nereye düşecek? Bu da herhalde Toros'u biraz geçecek gibi gözüküyor. Ya da Toros'un yanına bile düşebilir. Ve Toros'u yani santimetrelerle geçti. Metre bile değil abi. Bu ne ya? Abi bir Renault Trafic, güçlü bir panel van, ticari. Buraya düşmemesi lazımdı. Evet, kaptanla beraber <laughs> Süpermen konuşmaya başlasınlar. Niye bu kadar kötüsünüz? Bence bir konuşmanız gerekiyor Kaptan Süpermen. Biz de son kahramanımızla Recep abiyle parkura devam edelim. Ve sıra Recep abi de artık son kahramanımız ve son arabamız. Clio'yu kullanacak. Araba zaten herhalde bilmeyen yoktur. Clio'yu bilmeyen e, yoktur diye düşünüyorum. Öyle bir ihtimal zaten yok. Bakalım Recep abi neler yapacak. Uçma parkurunda gerçekten bizi şaşırtmaya devam ediyor kahramanlarımız. Renault Express o kadar kötü uçmasına rağmen hiçbir onu geçemedi. Bak hani iyi uçsa diyeceğim geçemediler. Ama zaten kötü. Ve kötünün de kötüleri varmış, bugün görmüş olduk. Bakalım Clio da onlardan biri mi? Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Recep abinin performansı devam ediyor. Uçuşu da geldi bu arada ve bence yine kötü bir uçuş geldi. Söyleyeyim size, yani muhtemelen e, Renault Express'i geçme ihtimali bence yok gibi gözüküyor. Ha, sürüklenmeyle olabilir mi? Yok, o da olamayacak çünkü çatıya düştü. Çatıda sürüklenemez. Böyle duvara çarparsınız. Ama şöyle baktığımız zaman da bir in bakalım Recep abi. Şöyle kenardan bir bakalım. Abi şöyle bakalım. Yani biraz biraz Fluence'i geçmiş gibi gözüküyor. İkinci sırada yerini aldı. Ama aşağıdaki Renault Express örümceği hiç kimse geçemedi. Yani sanki uzaya uçtu. O kadar iyi uçmadı. Çok kötü bir performansa rağmen Recep abi de sinirli bu arada. Hiç kimse geçemedi. Ve günün kazananı Renault Express oldu arkadaşlar. Gerçekten performanslar kötüydü ama yine de kazanan Renault Express'ti. Yani ilginç. Umarım favori arabanız Renault Express ve Örümcek'tir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.